Bakın 14 Mayıs'ta bir seçim var. Kabul etseniz de etmeseniz de kritik bir seçim. Kimin kazanacağını, kimin kaybedeceğini önce Cenab-ı Allah, sonra bu milletin oyları karar verecek, belirleyecek. Cenab-ı Allah bakacak, diyecek ki bu millet diyor ki beni bununla yönet, onunla yönetmesine müsaade edecek. Yok diyecek bu devam etsin, bununla devam etsin diyecek. Ama ben şunu tartışıyorum. Bekliyorum da AK Parti il başkanını buraya. Bakın CHP il başkanı çıktı geldi. Adama sorduk ya, adama televizyonda suratına söyledim. Benim oyum Recep Tayyip Erdoğan'a, bakın benim oyum Recep Tayyip Erdoğan'a ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne dedim. Gel de sen Sayın Davut Gürkan de ki niye Milliyetçi Hareket Partisi'ne gidiyorsun kardeşim? Sen benim seçmenimdin de. Sen daha beni kendi safına çekemiyorsun Davut Bey. Sokaktaki Ahmet'i nasıl çekeceksin? İşsiz kalmış Mehmet'i nasıl çekeceksin? Bursa'da sağlık kuruluşlarında sıkıntı yaşayanları nasıl çekeceksin? Ya sorun büyük arkadaşlar. Sorun büyük. E tabi şimdi siz bakıyorsunuz büyükşehir bütçelerine. Ben de bakıyorum büyükşehir bütçelerine. Verdiğiniz paralar ortada. Yani hak yok, hukuk yok, adalet yok zannediyorsunuz. İlahi adalet var. Biz Allah'a sığınan, devletine güvenen insanlarız. Eleştirmiyorum. İçim yanıyor, içim. Gerçekten içim yanıyor. Göz göre göre bir ülkede 21 yılını her şeyle ailesinden, torunlarından, çocuklarından fedakarlık ederek ona harcayan, ülkesinde insanlarına harcayan bir adamı AK Parti yüzünden kaybediyoruz. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nda saygımız sonsuz, bir hırsızlığını, dolandırıcılığını, yanlışlığını vallahi ne gördük ne duyduk. Gelirse o da bizim başımızın tacı. Ama iki tarafın aday adaylarına bakıyorum. Abi meclise gidince el kaldırıp el indirme olmasın işiniz. Gelin Bursa'yı ayağa kaldıralım. Bakın Bursa giderse Türkiye gider. Ya Bursa'da Guhem var. Adamlar yabancı astronot getiriyor. Ya seçim takip etmekten adamın programına gidemiyoruz ya. Adam 10 numara iş yapıyor. BTSO Başkanı İbrahim Burkay'ın Bursa'ya değil Türkiye'ye kazandırdığı en büyük iştir. Bu Tekom'u yanına koydum ya. Teknosab'ı yana koydum ya. Guhem. Bizim kızı götürdüm dedi ya baba dedi veteriner değil dedi. Uzay bilimci mi olsak? Ya çocukların vizyonu açık, beyin açık. Yerli ve milli yazılımları güçlendirelim diyoruz. Bursa'da bir bilişim vadimiz yok. İstanbul'da köprünün karşısında. Teknosab burada, bilişim vadisi orada. Sayın bakanlarım, bana bakmayın. Bursa'yı görün, görün. Yoksa sandıkta çok kötü olacak. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, sizleri seviyoruz. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, size de saygımız sonsuz. İyi olan kazansın demiyorum. Artık Türkiye'yi daha iyi hale getirecekler kazansın diyorum. Ve tüm bu söylemlerimle Bursa Haber stüdyolarından, Bursa'dan ulaştığımız her yere saygı, sevgi, barış, huzur ve kardeşlik dolu bir Ramazan diliyorum. Yeni bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun, esen kalın.